Yıllar sonra attığım ilk videoyla karşınızdayım. Sabahın altı buçuğunda Skibidi Toilet bölüm yetmiş dört geldi ve yedi dakika uzunluğunda bir bölüm ve bugün canlı yayın açamadım çünkü ben altı buçukta biliyorsunuz ki okula gidiyorum ama cumartesi olduğu için yattığım için uyanamadım. O yüzden sizlerle birlikte Skibidi Toilet bölüm yetmiş dördü sizlerle birlikte canlı canlı tepkiliyoruz hadi. Ben de izlemedim. Bu kimin ayağı? Bu kim? Kameramana bak. Shadow T V Man. <clears throat> GoPro taktı. Aa adamı... Aa Shadow T V Man'i görüyoruz. Işınlandı. Nereye gidiyor? Burası neresi? Burası neresi? Ne yaptı la? Adamlar bizim tarafımıza geçtiler. Aa. Bir dakika, alt yazıları da açak şöyle bir dakika. O verdim, alt yazıları da verdim. Burada bana kafanı ver diyor bu arada. Bizim arkada, arkadaşlar aş giriyorlar. Bu da kafayı he, ne yap ne yapıyor oğlum bu? <coughs> Bizim birliği açtı kapıyı. Kafayı yine kullanıyor. Sim kameraman. Dışarı defolun dışarı diyor. Çıkın diyor. Helal olsun kardeşim. Bu adamı herhalde okutuyor ki kapıyı açsın diye. Ne oluyor oğlum? Sesle mi? Lan insanlar mutasyona geçiriyor. İşte en bomba teori biz bu ya. Teori videosunu da yarın atarım ben büyük ihtimal. Beyinleri çürümüş. Her şeyi yak. Yakıyorlar. Aa, o kim? T- Sip kameraman T V Woman'ın görselini düşürdü. G-Man'in tuvaleti mi? Bu ne? G-Man'i Titanlaştıracaklar mı? Astro G-Man mi? G-Man Astro'ya mı dönüşecek? Kendi işine bak. Egoistler. Nereye gidiyoruz? Profesör T V Man. Şuna bir bak. Kapat şu kamerayı. Onlar bağlantı yaptıklarını yaptıklarını diyor.
Dafuk iki tane sızıntı vermiş yetmiş dört ile ilgili. Buldum. Ben onlara da tepki vermemiştim ama izlemedim. D J Tuvalet. Michael Jackson dışarıya çıkmış o da. Mutant. <coughs> Aha, Double Mutant. İkisi de eskiden vardı. Siz da Dark Speakerman'le Plunger kameraman gelsin de göreyim sizi. G-Man. Yukarıda da bir tamirci var bakın. Evet, üstümüze yürüyorlar. Tuvaletler toplanıyor şu anda. Evet, G-Man'in ekibi kuruluyor ufak ufak. Aha, bir tane daha. Oo. Öldük lan, adam bize jumpscare attı. Zayıftılar. Saldırı için mükemmel zaman. Aga haydi kameramana ne olmuş ya? Biz de gidelim. Siz değil. Burada sakar diyor ama aslında burada sakat diyor. Siz ikiniz eve gidiyorsunuz. O ne oğlum, ne çıkardı bu? <coughs> Abi Titan Speakerman'e ne olmuş ya? O da dans ediyor. Hasarlı hasarlı. Bu savaş bugün bitiyor. Hem sinirli hem de gülüyor. Hayır. Liderlerinizi üstümüze getirin. Canlı istiyorum. Deli misin? Resmin tamamını anlamamız gerek. Hani bu T V Man'e bir resim götürdüğü benim Profesör T V Man'e o resimden bahsediyor. Çok geç olmadan. Bakın hızlı oynuyor şeyleri, sinirlendi. Ne oluyor oğlum? Bir şeyler düşüyor. Ne oluyor? Bu ne? Oğlum bu ne? G-Man falan mı? Ne oluyor lan? Titan kameraman. Heh. Gözlük taktı. E şimdi ne yapacaksınız bu arkadaşa? <coughs> Ne oluyor? Oğlum Astrolar Titan'ları saldıracak. Aha, az önceki eleman. Bu ne?
G-Man mi lan bu? Lan bu ne? Titan kameraman. Öldü mü lan Titan kameraman? Like. Her şey yolunda oğlum, ölmüşsün, ne like atıyorsun? La öldü mü Titan kameraman? Hayır. İkinizi de kaybedemem. Aha. Aga be. Vurdular bize. Ne oldu? Astrolar dünyayı fethetmeye geliyorlar arkadaşlar. Evet, son görüntümüzü de çektik. Vay anam babam be. Teori videosunu büyük ihtimal yarın atarım çünkü hasta olduğum için biliyorsunuz ki ben iki üç haftadır video atmıyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.